Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yeni bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yeni bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Öncelikle sohbet videomuza geçmeden önce biliyorsunuz bugün 7 Ocak 2022 Cuma günü, yani 2022 yılının ilk Cuma günü. Bu vesileyle bütün Müslüman aleminin Cuma günü mübarek olsun inşallah. Rabbim nice mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir şekilde Cuma günlerine kavuşabilmeyi, çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah. Yaptığımız ve yapacağımız bütün ibadetleri kabul eylesin inşallah diyelim ve videomuza başlayalım. Sevgili izleyiciler, bugünkü videomuzda sizlere özel olarak, özellikle engelli kardeşlerimize özel olarak videolar çekmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda da EKPSS 2020 sınavının ikinci tercih atamalarını değerlendireceğiz. Atama tarihleri başladı. Tercihler 5 Ocak 2022 Çarşamba günü itibariyle 2 gün önce başladı. Ve gelecek hafta yani 14 Ocak 2022 Cuma günü sevgili izleyiciler sona erecek. Yani önümüzde artık tercihlerin bitmesine son bir hafta kaldı. Tercih yapmayanlar için duyuralım buradan. Son bir hafta kaldı. Lütfen tercih yapmayı sakın unutmayın diyoruz. EKPSS 2022 ikinci tercihte atanmak isteyen öğrencilerimiz kesinlikle tercih yapmayı sakın unutmayın. Tercihlerinizi haftaya cumaya kadar sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz efendim. Bu güzel hatırlatmayı yapalım ve videomuza başlayalım. Tabii ki de bizler bugünkü videomuzda EKPSS 2022 ikinci tercih atamalarını değerlendireceğiz. Bu atamalardan sonra neler olabilir? Hangi öğrencilerimiz atanabilir? Yani sayısal anlamda kaç öğrenci bu atamadan sonra inşallah işlerine başlayacak ve kaç kişi atanacak? Bunları detaylı olarak sizlerle birlikte bu videomuzda konuşacağız. Tabii ki de videomuza tekrar başlamadan önce böyle güzel videoların devamının gelmesi için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Osman Burak Çelik adlı kanalım var. 27 tane videom var, 26 tane abonem var ve bu da 28. videomuz olacak. İnşallah güzel bir şekilde yükleyebilirsek, internetimizde bir sıkıntı olmazsa inşallah diyorum efendim. Ve bu hatırlatmayı yaptıktan sonra videomuza geçelim. Sohbetimize başlayalım. Tabii ki de engelli kardeşlerimiz biliyorsunuz uzun bir aradan sonra, uzun bir bekleyişten sonra ikinci atama tarihlerini sevgili izleyiciler dört gözle bekliyordu ve sonunda ikinci atama tarihleri belli oldu ve tercihler yapılmaya başlandı.
Peki ikinci tercihlerde neler yapabiliriz? İkinci tercihlerde hangi şehri seçsek daha avantajlı olur? Hangi şehirde daha fazla kontenjan açığı ve hangi alanlarda daha fazla iş sahibi olabiliriz? Bunları detaylı olarak konuşacağız. Tabii ki de ben de dün itibariyle atamaları yaptık. Güzel bir şekilde atamalarımızı tamamladık. 30 tane şehir tercihimizi yazdık ve şu an itibariyle beklemeye geçmiş durumdayız. Peki 2022 ikinci tercih atamalarında hangi şehirler bana göre uygun, bizlere uygun olur? Engelli kardeşlerimize özellikle hani uzak yerlerde yapamayan, uzak yerlerde ben yapamam diyen engelli kardeşlerimiz için en uygun şehirler hangileri? Bunları detaylı olarak konuşalım efendim. Tabii ki de bakıldığı zaman benim için benim en güzel yapabileceğim şehir Isparta aslında. Çünkü bunu neden söylüyorum? Ben Kuleönü'de yaşıyorum. Kuleönü Isparta merkezinde yaşayan bir engelli bir insanım. O yüzden dolayı da yani benim için en avantajlı olan şey ailem. Yani ailemin yanımda olması ve beraberce yaşamamız. Tabii ki de ben kendim yapamayacağım için hayatım boyunca. O yüzden dolayı ailemle birlikte en yakın yerde olmasını tabii ki de istiyorum. Ama yani diğer şehirlerde çıkarsa eğer mecbur gitmek zorundayız. Yani bunu da ifade edelim. Tabii ki de hakkımızda hayırlı olsun. Gerçekten önemli bir atama sevgili izleyiciler. Çünkü uzun bir aradan sonra engelli kardeşlerimiz bu atamayı çok bekliyordu ve sonunda atama tarihlerine ve tercih haklarına kavuşmuş oldular. Tabii ki de gönül ister ki en güzel yere atanalım, en yakın yere atanalım ve en güzel işlerde çalışalım. Herkes istiyor. Herkesin bir beklentisi var. Tabii ki de inşallah beklentilerimizin karşılandığı bir yıl olur demiştik biliyorsunuz 2022. İlk sohbet videomuzda 2022 yılına dair beklentilerimizi söylerken ve anlatırken inşallah dediğim gibi engelli kardeşlerimizin de bu atamadan çok büyük beklentileri var. İnşallah bu beklentileri yerine gelir ve karşılanır. Onlar da güzel bir şekilde atanır diyorum efendim. Tabii ki de bakıldığı zaman 2927 kişi ikinci tercih alımında, gerçekten güzel bir sayı, güzel bir rakam. 3000'e yakın az bir sayı ve rakam değil. İlkine bakıldığında 1961 kişi atanmış toplamda. Yani bakıldığı zaman 1961 kişi de az bir sayı değil ama 2927 kişi Tabii ki de 1000'i geçen, hatta 1300'ü geçen bir atama olacak. Ve bu yüzden dolayı da büyük bir ihtimal 4000'e yakın engelli kardeşlerimiz 2022 yılında ikinci tercihlerde işe başlayabilme şansını yakalayacaktır diye ümit ediyorum. İnşallah böyle olur. Engelli kardeşlerimiz atanır ve mutlu olur. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz, bizim mutluluğumuz onların mutluluğu demek. Hayat paylaştıkça güzel. O yüzden dolayı ben burada sadece kendim için bu atamaların güzel bir şekilde sonuçlanmasını istemiyorum. Bütün engelli kardeşlerimiz adına hayırlı uğurlu olsun. Onların da mutlu olmasını istiyorum. Onların da yüzünün gülmesini istiyorum. Çünkü Müslümanlık kardeşlik demektir. Yani engelli kardeşlerimiz de sonuçta bizlerin birer kardeşi, abisi, ablası, ardından büyüğümüz de var, küçüğümüz de var. O yüzden dolayı onlara da saygı duyarak inşallah onların da güzel bir şekilde atamaları yapılır ve herkesin mutlu olduğu bir yıl olur. Bizler bunu temenni ediyoruz 2022 yılından beklenti olarak ve atama beklentisi olarak da bütün engelli kardeşlerimizin atandığı ve mutlu olduğu bir atama inşallah olur diye ümit ediyoruz. Ümit ediyorum. Ve bununla birlikte sevgili izleyiciler, tabii ki de insan kendi şehrinde olmayı çok ister. Yani kendi şehrinde atamalarının yapılması, kendi şehrinde işe başlamak güzel olur. Çünkü tanıdığınız bir şehir, insanları en azından az çok biliyorsunuz. Yani bilmeseniz dahi en azından uzak bir şehir değil. Yani yakınlarınız var, akrabalarınız var. Sonuç itibariyle mutlu olursunuz. Uzak bir yere gittiğiniz zaman biraz hüzün dolu olur insan. Çünkü neden söylüyorum bunu? Yabancı bir yer, yabancı bir yerin insanlarını tanımıyorsunuz. Oranın ortamı farklı oluyor. Sizlerin yaşadığınız iklim, yaşadığınız şehir, yaşadığınız bölge farklı oluyor. Tabii ki de alışması zor. Ama memurluk demek böyle bir şey demek. Yani ne görev verildiyse, nereye vazifen çıktıysa ve atandıysan eğer orada görevini layıkıyla yerine getirmen gerekiyor. Yani bu polislik mesleğinde de geçerlidir. Askerlik mesleğinde de geçerlidir. Bakıldığı zaman doktorluk mesleğinde de geçerlidir. Öğretmenlik mesleğinde de geçerlidir. Yani nereye atanırsan atan işini doğru bir şekilde yapman gerekir. Doğru bir şekilde sevgili izleyiciler görevini layıkıyla yerine getirmen gerekir. Yani bunlar bütün çalışanlar için geçerli kurallardır. O yüzden dolayı bizler inşallah en kısa zamanda atanmayı bekliyoruz ve işe başlamayı ümit ediyoruz.
Tabii ki de bununla birlikte sevgili izleyiciler, bütün engelli kardeşlerimiz bu atamadan çok umutlu ve büyük beklentileri var. Bunun da farkındayım. Bizler çok çalıştık, çok emek sarf ettik. Yani kolay değil. 2020 sınavının yapıldığı dönemi hatırlıyorum. Gerçekten zaman o kadar su gibi akıp geçiyor. Bir yılı geride bıraktık. Ömürden bir yıl daha geçti. 2020 sınavını hatırlıyorum da yani 3 kez sınav ertelendi biliyorsunuz. Hem Nisan ayında yapılacaktı, yapılmadı. Ardından Eylül ayının 20'sinde sınav yapılacaktı, yapılmadı. Sonra Ekim ayının 11'inde sınav yapılacaktı, yine yapılmadı. En son Kasım ayının 15'inde, 15 Kasım 2020 Pazar günü saat 10'da yapıldı biliyorsunuz sevgili izleyiciler EKPSS 2020 sınavı. Yani engelli kardeşlerimiz 2020 sınavına hazırlanırken çok engeller ile karşı karşıya kaldı ve maalesef çok ertelemeler yaşadık. Ve çok büyük beklentilere girdik ve çok fazla bekledik atamayı. Yani sonuç itibariyle daha önce ikinci atamalar genelde Haziran ayında yapılıyordu. Bu kez pandemi nedeniyle maalesef Ocak ayına kadar uzun bir süre beklemek zorunda kaldık ve nihayet Ocak ayına kavuştuk. 2022 yılına kavuştuk. Güzel bir yılda oluyor. Atama tarihleri belli oldu. Tercih tarihleri ve sınav 2022 sınav tarihi de ve sınav tarihi sonuç açıklamaları da açıklanma tarihi de bütün hepsi sevgili izleyiciler belli oldu. Bunu tekrar hatırlatmış olalım sizlere. Hemen bir konuşacağım telefonla, ardından devam edeceğiz. Buyur emmi. Aleyküm selam emmi. İyiyim emmi, sen nasılsın? Amin amin inşallah emmi. 23 oldu emmi. Yes, aynen. 5 Ocak. Amin amin inşallah emmi. Dua ve de inşallah atamalar bir an önce güzel bir şekilde yapılsın emmi ya. Atamada benim 81,5 emmi puan da. Atama tarihleri belli oldu işte 5 Ocak'ta başladı. 14 Ocak'a kadar tercihler devam edecek. Dün de biz Mehmet abimle tercihleri yaptık. Yani yakın yerleri yazdım genelde işte Isparta, Burdur, Antalya, Afyon, Denizli, Kütahya, hep oraları yazdım yine. Eskişehir, İstanbul, Ankara.
Antalya çıkarsa mecbur gideceğiz gari. Ne edelim emmi, işte bekliyoruz atamaları gari. İnşallah dua edive de bir an önce çıksın. Atanalım. Ediyorum emmi, etmez olur muyum her zaman. Hüseyin Talagil ne diyor? Cuma babamgil. Ha, iyi. Ha, iyi iyi emmi. İyi maşallah. İyiyim ben de emmi. İşte evdeyim, oturuyordum öyle. Kimse yok, kendim yalnızım. Oldu, aleykümselam emmi. Sen de selam söyle evdekilere. Allah razı olsun emmi. Sağ olasın. Sağlığın önemli. Sağlığın yeter, Allah razı olsun. Hadi. Ne emmi? He, benim doğum günü 5'indeydi emmi. Çarşamba günü, 2 gün önce. Allah razı olsun emmi ya. Pasta yedik. De annemle beraber kutladık. Annem babam üçümüz kutladık. Zaten gelen çok olmadı da hani. Öyle. Üçümüz kutladık bu defa. <laughs> Bu defa öyle oldu galiba de. İnşallah gelecek yıl hep birlikte iş ederiz. Akşam benim film yok emmi. Bu hafta haftaya var. Evet. Yok, yılbaşından dolayı diziler 2 hafta araya girdi de. Zaten maça da bakmıyorum gari. Lig TV kapattım ben de. Ha, inan kapattım gari ya. Ligin tadı tuzu kalmadı ya. İnan ligin tadı tuzu kalmadı emmi ya. Ne Fenerbahçe iyi durumda, ne Galatasaray, ne Beşiktaş, Trabzon. Almış başını gidiyor. Yok emmi, Allah razı olsun. Yine görüşürüz. Hadi hayırlı cumalar. Allah'a emanet ol. Hadi bakalım, hadi görüşürüz. Evet. Biraz uzun bir görüşme oldu. Arayan emmim de Eyüp emmim ile konuştum. Yani dediğim gibi videomuz da bu arada devam ediyor sevgili izleyiciler. Dediğim gibi inşallah güzel bir atama olur. Engelli kardeşlerimizin mutlu olduğu, huzurunun, sağlığının yerinde olduğu güzel bir atama bekliyoruz efendim. Diyelim ve böylelikle de güzel bir videoyu daha maalesef burada tamamlamak zorundayız. Çünkü çok fazla uzun videolar çektiğimizde genelde yüklemesi biraz zor oluyor. O yüzden dolayı yani 15 dakika yakın bir video oldu. Hatta 15 dakikaya şu anda girmiş bulunmaktayız. Yani 15 dakikayı geçen bir video oluyor. O yüzden dolayı çok da fazla uzun çektiğimiz zaman videoyu yüklemesi biraz zor oluyor kanalımıza. Çünkü ben tablet üzerinden videoları yüklüyorum.
Telefonda da videom var. İki tane videomuz var. Telefonda da Osman Burak adlı ikinci kanalım var. Tabii ki de oradan da yüklemek zor oluyor ama tabletten biraz daha zor oluyor. O yüzden dolayı videomuzu tamamlamak zorundayız efendim. Ama sizler bizleri YouTube üzerinden bütün videolarımızı izleyerek takip edebilir, kanalımıza abone olabilir, yorum yazabilir ve beğeni atabilirsiniz. Bu güzel hatırlatmayı yapalım ve hayırlı cumalar dileyerek videomuzu tamamlayalım efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yeni ve güzel sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle. Şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.